Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda gemilerde kullanılan kompresörün projesi bulunmaktadır. Bu projeyi dilimin döndüğünce gözle gördüğüm kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olacaktır. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Gemilerde normalde nötr olmadığından dolayı nötr kısmına faz girilmektedir. Yani sistem aslında yüz on volt fazla bir sistem bulunmaktadır. A bire de A ikiye de kontrol ekrana baktığınızda fazı göreceksiniz. Bu şekilde sistemler çalışıyor. Bunu da dipnot olarak size söylemek istiyorum. Solda görmüş olduğunuz öncelikle güç devresi. Yıldız üçgen bir kompresör ait bir motor sistem var. Burada bir klemens bağlantısı. Şurada bir akım trafosu mevcut. A olarak akım trafosuna benzettim. Şurada ise O C R dedi termik. Biraz şöyle yaklaştırıyorum bakın. Yaklaştırarak size göstereceğim. Şunlar termik. Çünkü kumanda sigortadan çıkarak burada O C R yani doksan beş ve doksan altı nolu termik kontak uçlarını kullanmış. Şunlar bizim termik güç kontak uçları. Burada ise kontağını yani kumanda devresi kullanan kontak ucunu kullanmış. Burada ise kontaktörlerin güç kontaklarını göstermiş. M C M, M C D ve M C S. Bizim burada M C M yani şurası ana kontaktör, M C D üçgen, M C S ise yıldız kontaktörü ifade etmektedir. Burada görmüş olduğunuz gibi M C S, M C M, T M bir, M C D sistemleri gözüküyor. Yani şekilleri gözüküyor. M C D bizim neydi? Burada bakıyoruz. Üçgen kontaktörünün kontaktörüydü. T M bir ise zaman rölesi. Bunu direkt nereden anlıyoruz? Çünkü bakın kontaktörle zaman rölesi simgesi hemen hemen aynı. Set on sek diyor. Yani on saniye diyor. Buradan bir zaman rölesi olduğunu anlıyoruz. M C M ve M C S zaten kontaktör. Burada da zaten bizlere göstermiş. M C M neydi? Ana kontaktör. M C S ise yıldız kontaktördü. Burada ise görmüş olduğunuz gibi açık kontak, kapalı kontak olacak şekilde sistemlerimizi bizim burada göstermiş. Şurada bir T R dedi trafo mevcut. Bu trafoya güç geliyor. Güç çıkışını sağlıyor. dört yüz altmış volt geliyor. Burada bir beş amper diye görüyorum. F bir beş amper var. Şurada yüz on beş volt var. yüz yetmiş volt amper var. Şurada bizim e, trafo olduğunu gözüküyor. Trafo çıkışı zaten bir tane daha sigorta kullanmış. Burada ise sadece trafoda enerji olup olmadığını görmek için L bir ve L iki lambaları burada mevcuttur. Bunların hepsini size tek tek göstereceğim. Proje biraz silik olabilir. Ekran kaydı alıyorum. Umarım net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada ise motoru görebiliyorsunuz. Proje bu şekilde. Burada bir şeyler ifade etmişler ama burada R C, M S, bunlardır, starter gibi şeyler yazmış. Bunları şu an tam hakim olamadım. Burada büyük ihtimal şey olarak gösteriyor. İşte sistemin çalışmasını sırasında burada bize belirtmiş. Ama bunu tam net olarak anlayamadım. Ee, bunu ancak sağdan kontrol ederek sizlere ifade edebilirim. Şimdi öncelikle şurasını göstereyim.
Şöyle önce sayfamı uzaklaştıralım. Şu orta kısım manuel ve otomatik start veren sistemin anahtarı. Yani bir sıfır iki anahtar. Bizim burada hem manuel hem otomatik çalıştırabiliyoruz. Manuel konumuna getirdiğimiz zaman kontak normalde sıfırdır. Anahtar ortadayken sıfır konumunda sağ ve sol olacak şekilde ise manuel ve otomatik olarak çalışması gerekebilir. Bizim buradan manueli seçtiğimiz zaman B yedi soketinden, bu bir tane sokettir. Ya da butonun e, kontağını belirttiğinden dolayı B yedi olarak yazmıştır. Buradan geliyor. A altı, A yedi. Bunlar yine aynı şekilde e, stop butonlarının kontakları olabilir. Ya da bizim bu stop butonundan çıkan herhangi bir dağıtım klemensi varsa onlara A altı, A yedi olarak isim belirtmiş olabilir. Sağdan görmediğim için sadece bu noktalara yorum yapıyorum. Buradan manuel anahtardan geliyor, stop butonuna geliyor. Burası normalde aslında acil stop. Çünkü S üç var. Bizim normalde stopumuz aslında burada. Bu bizim acil stopumuz. Buradan yine aynı şekilde şunlar klemenstir diye düşünüyorum. A yedi klemensten çıkıyor. kırk üç nolu kablomuz. Buradan C üç R C diyor. Şu kısmın startın girişine geliyor. Start butonu açık kontak olduğu için startın açık kontağından çıkıyor. Stop butonu kapalı kontağına giriyor. Stop'un kapalı kontağından çıkarak ise bizim X bir rölemizin ya da sistemde kontaktörü kullanıldıysa kontaktörün A bir ucu ya da A iki ucuna geliyor. Şu şekilde X bir ucuna geliyor. Biz normalde start'a bastığımızda kontak kapatıyor. Bizim normalde şurada görmüş olduğunuz gibi X bir rölesi ya da kontaktörü çekiyor. Ama bunun için termik kurulu olması gerekiyor. Çünkü elektrik gerilimi buradan geliyor. Elektriği verdiğimiz gibi T M beş falan enerji, T M beş zaman rölesi yirmi saniye ayarlı. Bunları size göstereceğiz. Burada ise M C D kontaktör çektiği gibi X beş kontaktörü rölesi çekecektir. Şimdi sırayla geçiyoruz. Acil stop basılı değil. Start'a bastık. Stop'ta basılı olmadan da start'a bastığımızda X bir rölesi çekti. X bir rölesi çekince şuradaki X bir kontağını kapattı ve mühürleme yaptı. Bakın burada da bir tane start var. Harici ikinci start. Birinci start, ikinci start. Bu devrede iki tane harici, yani uzak noktalarda start verilebilen bir sistem varmış. İster buradan verin, ister buradan verin, fark etmiyor. Buradan verirse elektrik gerilimi bu şekilde geçer. Buradan verirseniz elektrik gerilimi bu şekilde geçerek X bir rölesini ya da kontaktörünü çektirecektir. X bir rölesi çekince buradaki kontağı kapatacak ve mühürleme yapacaktır. Burada ise T M altı çekmediğinden dolayı buradaki kontağımız açık şekilde kalacak. X bir rölesi çekince devremize bakın geliyoruz. Kumanda devresi enerjisi böyle geliyor. X bir rölesinin açık kontağı. Buradaki açık kontağını kapattı. Bu on ile altı dediği rölenin e, Kontak uçları, yani bant uçları olabilir. Burada bir e, klemens varsa klemensin de uçları yazmış olabilirler. X bir rölesi kontağını kapatınca X iki rölesini ya da kontaktörünü devreye sokuyor. X iki rölesini kontaktör devreye girince proje sol tarafına geliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi X ikinin açık kontağını kapatıyor. Kapatınca artık sistemimiz manuel şekilde çalışmaya başlayacaktır. Şimdi ilk etapta bizim nasıl oluyor? Ana kontaktör çekiyor. Yani M C B çekiyor. İnceliyoruz. Enerji geldi. T M birin yani buradaki zaman rölesi bekliyor. Zaman rölesi kapalı kontağına gelerek M C S'ye geliyor. Yani M C S neydi bizim? Yıldız kontaktörüydü. Yıldız kontaktör çekmeden ana kontaktör çekmesine burada izin vermemiş. Şimdi elektrik gerilimine bakıyoruz. M C M'nin çekmesi gerekiyor diyor. M C B çekerse M C S çeksin ya da T M birin yani zaman rölesi kapalı kontağına gelerek M C D'nin kapalı kontağından geliyor. Yani M C D bizim neydi? Üçgen kontaktörüydü. Üçgen kontaktör çekiyorsa buradaki M C S yani yıldız kontaktör çekmesin diyor. Buraya geliyor. Detaylı iniyoruz. X iki rölesi çekmişti. Kontağını kapattı. Elektrik gerilimi geldi. Bizim burada T M birin yani zaman rölesinin kapalı kontakta girişine geldi. Zaman rölesi ilk etapta enerjilenmediğinden dolayı yani kontak değiştirmediğinden dolayı buradan elektrik gerilimi geçiyor. Buraya geldi ana kontaktörü diyor ki M C S çeksin. Ya da böyle geliyor M C D yani üçgen kontaktörü çeksin ki ana kontaktörü ben çekeyim. Burada ikisi de açık kontak bekliyor. Elektrik gerilimi T M bir zaman rölesinin kapalı kontağından geliyor. M C D yani üçgen kontaktör çekmediğinden dolayı burası kapalı kontak, M C S kontaktör çekiyor. M C S kontaktörü çekince şuradaki kontağını kapatıyor. M C S kontağını kapatınca M C M kontaktör çekiyor. Yani ana kontaktörümü çekiyor. İlk etapta önce yıldız saniyeler içerisinde ana kontaktör çekerek ilk önce motorumuz yıldız çalışmaya başlıyor. Yıldız çalışınca M C S kontaktör çekmişti. Buradaki kontağını açtı. M C D'yi enerjilenmesini engelledi. Bizim burada bakıyoruz zaman rölesine M C M'den gelmesi gerekiyor. Bir de T M bir'de mühürleme yapmışlar. M C M neydi bizim burada? Ana kontaktörümüzdü. Ana kontaktörümüzü çekince M C M kontağını kapattı ve zaman rölesi saymaya başladı. Zaman rölesi neymiş? on saniye ayarlıymış. on saniye sonra buradaki kontağını açıyor. Buradaki kontağını açıyor. Bizim hem ana kontaktörümüz hem de yıldız kontaktörü duruyor saniye içerisinde. Buradaki kontağını ise kapatıyor. Buradaki kontağını kapatınca bizim zaten yıldız kontaktörü durduğundan dolayı kontağın eski halini aldı. M C D yani üçgen kontaktör çekti. Üçgen kontaktör çektiği gibi burada görmüş olduğunuz M C D kontaktörü var. Buradaki kontağını kapatıyor ve ana kontaktör devreye sokarak motoru artık üçgen şekilde devreye sokuyor. Saniyeler olacak şekilde motor durdu durmadı gibi esnada ana kontaktörü burada sistemde iptal etmiş. Bizim burada M C B'nin bir tek açık kontağı var. Burada ise zaman rölesine bir köprüleme yapmış. Ana kontaktör çekiyor ise zaman rölesi, e, kontağı dahi devam etsin diye. Bu esnada zaten bizim M C D yani üçgen kontak devrede olduğu için buradaki kontağı açıyor. Burada mühürleme olsa dahi sistemi durduruyor. Bu şekilde bir manuel çalışma sistemi gerçekleştirmiş. Bizim şimdi bir de aynı zamanda bakıyoruz. Enerji geldi. Enerji geldiği gibi M C D sisteme startı verdik. Startı verdiğimizde bizim neydi? M C D yani üçgen kontaktör devreye girmesi gerekiyor. Üçgen kontaktör devreye girdiğinde buradaki kontağını kapatıyor. Bakın on üç on dört olarak burada, e, kontaktör üzerindeki kontakları belirtmiş. Buraya geliyor. Burada elli altı dediği büyük ihtimal klemens numarası. Buradan geliyor X beş rölesi ya da X beş kontaktörünü çekiyor. X beş kontaktör çekince enerjimiz bu şekilde geliyor. Enerji geldiğinde bakın X beş rölesi çektiği için buradaki kontağını kapatıyor ve şuradaki kısımlara enerji gelmektedir. Buradaki kısma geldiği zaman X üç rölesine bakalım. X üç rölesi çekiyor mu? X dörtün açından çekmiyor. Burası çekmediğinden dolayı açık kontak, burası ise kapalı kontak. Buradan enerji geçmiyor ve T M üçe enerji gelmiyor. T M üç dediğimiz zaman rölesi. Burası kapalı kontak olduğundan dolayı T M dört zaman rölesine enerji geliyor ve ayarlanan set beş saniye. beş saniye sonra T M dört kontağını kapatıyor. Yani şuradaki kontağını kapatıyor. T M üçte enerji olmadığı için kapalı kontağı üzerinden X dört rölesi çekiyor. X dört rölesi çekince buradaki kontağını kapatıyor ve bu kısmı mühürlüyor. X dördün ancak şuradaki T M üç kontağı açacak ki buradaki röle iptal olacak. Röle çekince buradaki kontağı kapatmış, mühürleme yapmıştı. X dört buradaki açık kontağını kapatarak bizim X üç rölesini devreye sokuyor. X üç rölesini devreye sokunca buradaki kontak açılıyor. T M dört devre dışı oluyor. Yani zaman rölesi devre dışı oluyor. Buradaki kontağını kapatarak T M üç saymaya başlıyor. T M üç kaç saniyeydi? on beş mil, yani on beş dakika ayarlıydı. on beş dakika sonra T M üç buradaki kontağı açacak. Bizim buradaki X dördü iptal edecek. Mühürlemesi iptal olarak bizim buradaki X üç rölesi iptal olacaktır. Buradaki sistem de bu şekilde. Burada bir, e, çalışma potansiyeli koymuş zaman aralıkları. Bunlara göre de devreye çıkarak zaman rölelerini kullanmış. Bunlar görmüş olduğunuz gibi kontakların numaraları T M üç, T M dört dediği bizim zaman rölesi, X üç, X dört, X iki dedikleri ise bizim normal sistemimizde kullanılan röle ya da kontaktörlerdir. Sistemde ne kullandığını tam bilmiyorum. Otomatik sistemine baktığımız zaman ise anahtarı otomatik konumuna alıyoruz. Otomatik geldiğinde T M beşin diyor ki çekmesi lazım. T M beş neredeydi? Bakıyoruz T M beş burada. Yani sadece bizim termik kurulu olduğunda burada T M beş sayıyor. Bu ise yirmi saniye. Yani sistemimize enerji geldiği zaman yirmi saniye bekliyor. yirmi saniye sonra buradaki kontağını kapatıyor. Bizim sistemimiz ne oluyor? Çalışır hale geliyor. Burada bir tane kontrol kontağı var. M S B.
M S B'nin arkadaşım söylemişti ne olduğunu ama M S B şurada E G bir, E G ikinin hazır olması gerekiyor diyor. Yani onda şurada, e, şu sistemin büyük bir ihtimal hazır olması gerekiyor. O oluyor. Eğer o hazırsa burada kontak kapalı oluyor ve P S dediği bizim basınç şalteri, yani basınç switch'i basınç şalterine göre devreye girip çıkıyor. Bizim burada P S'de basıncı yakaladığı zaman sistem kontağı açıyor, sistemi durduruyor. Basıncı yakaladığı zaman ise, e, basıncı yakalamadı düştüğü zaman ise buradan T M altı zaman rölesi enerji veriyor. T M altı beş saniye sayıyor. beş saniye sonra bakın sistem tam tersten start veriyor. Buradaki kontağını kapatıyor. Kapatınca elektrik gerilimi buralara doğru geliyor. Burada X bir şekilde olmadığı için, çünkü manuel dedi X bir, buradan enerji gitmiyor. Burada start butonu olduğundan dolayı burada da gitmiyor. Buradan geliyor. Burada start butonuna açık kontak olduğu için elektrik gerilimi yukarı gitmiyor. Elektrik gerilimi buradan stop butonu üzerinden X biri çalıştırıyor. Bakın X biri buradan çalıştırıyor. Böyle çalıştırdık. X bir üzerinden yine aynı şekilde geliyor. X iki çalışıyor. X iki çalışınca buradaki sistem tekrardan devreye giriyor. Aynı şekilde buradaki zaman rölleri de çalışmış oluyor. Birine ister basınç şalteri üzerinden otomatik çalıştırıyorsunuz. İsterseniz manuel anahtar üzerinden, yani şuradaki start butonları üzerinden manuel çalıştırabiliyorsunuz. Manuel çalıştırdığınız zaman basınç yükselse dahi buradaki P S bir işlem görmediğinden dolayı sisteme aktif olmuyor. Eğer burada, e, startı iptal edip basınç üzerinden çalıştıracaksınız. Burada kendi kontağın tam tersi işlemden devam ederek sistemi otomatik çalıştırıyor. E, gördüğüm kadarıyla, e, sizlere projeyi anlatmaya çalıştım. Bunlar kumanda sigortaları, bu trafo, bunlar ise lamba. X beş çekerse, yani X beş bizim neredeydi? Şuradaydı. Hatta çekiyor. Bizim üçgen kontaktör devreye girdiği zaman burayı kapatıyordu. Burası çekiyor. Bunu da kapatıyor. Buradaki L iki line kısmındaki lambayı yakıyor. Bu zaten direkt sigortalık değilse buradan lambamız yanmaktadır. L bir ve L iki olarak. Çünkü nötr yoktu. Sistem bu şekilde çalışıyor. Diğer kontaklarımıza bakalım. Bunlar zaten bizim kontaktörlerimizdi. T'ler ise zaman rölesi. Zaten altını bizlere sekans ya dakika olacak şekilde gösteriyor. T M ikide görmüş olduğunuz gibi şurada direkt, e, sistemden enerjileniyor. T M ikinin görevi ise hemen bakıyoruz. T M iki buradaki kontağını kapatıyor. Buradaki kontağını kapatınca eğer X dört çekmiyor ise röle, burada kapalı kontağından buradaki open sistemini M V, yani bir tane motor sistemi bu. Bunu devreye sokuyor. M V şurada bakın. Şu sistem. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince dolaylı yoldan size anlatmaya çalıştım. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.